Gel abi. Niye? Bakkalsın daha güzel işte. Bir bakkal. Abim gel be. Gel.
Vallahi.
He?
Toplantı mı?
Peki. Bir sen söyle, bir de beni dinler misin ey kardeşim? Yıllar yılı hiç uğruna ömrümü harcamışım. Hangimiz usanacak, hangimiz kaçacağız? Evet abim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler.
Nasıl gidiyor abi hayat?
Çok iyi değil ama
Çok iyi değil.
Allah'a şükür raydayız böyle ufaktan.
Çalışan mısın, işveren misin?
Çalışanım, yeni emekliyim.
Çalışansın. Ne ücret? Yeni emeklisin.
Evet.
Ya bu kaç? 28 yaşında mı emekli oldun sen mübarek yani? Bu nedir ya?
43 abi, yeni oldum.
43. Ey maşallah ya.
4 ay oluyor.
Abi işte sıkıntıları bundan çekiyoruz. 43 yaşında böyle emeklilik veriyorlar. Ondan sonra ülke sıkıntı çekiyor abi.
Ama
Memnun musun emekli olduğun için?
yani
EYT'den mi emekli oldun?
tam olarak EYT değil aslında. Benim primim günüm doldu.
Ne oldu?
Hani 25 senem doldu. Tam denk geldi.
O zaman sigorta girişin önce.
Önce tabii 97.
Önce ondan dolayı.
Hani bekleyenler kadar beklemedim açıkçası. Yalan yok ama rayına girdi olduk yani.
Eyvallah.
Ol dediler olduk.
Ama bir ülke için yani insanların 40'lı yaşlarda emekli olması ülke için pek iyi bir şey değil yani.
Doğru yönetilseydi eğer
Olsan da yani emekli olsan da bunu böyle değerlendiriyorsun değil mi?
az çok değerlendiririm tabii ki.
He?
Tabii ki ama bizim babalarımız işte büyüklerimiz olmuş zamanında.
Yani şimdi aslan gibi taşı sıksan olmuşlar.
O zamanlarda da yürüyordu ama şimdi yürümüyor bir şekilde.
Evet.
Yani herkes biliyor zaten her şeyi.
Peki hem emeklisin hem de aynı zamanda çalışıyor musun?
Evet.
Orada ne alıyorsun?
Tatmin edecek bir şey almıyorum açıkçası.
İki maaşı birleştirince geçim durumları nasıl?
Yok, yok. Annem yok.
Çoluk çocuk var mı?
Henüz bekarım.
Bekarsın.
Annemle yaşıyorum.
Annenle yaşıyorsun. Ev kira mı?
Annemin de emeklisi var, kira.
Annenin de emeklisi var. Ev kira.
Anca yani ucu ucuna yine anca yetiyor abi.
Yetmiyor mu? 3 maaş yetmiyor.
Ya yetiyor da ayakta kalacak kadar birikim yapamıyoruz.
Yetiyor da her istediğini alamıyorsun o zaman.
Yok.
He?
Her şey gene kısıtlı.
Mesela şuradan gelsen bir Erzincan tulum peyniri alsan, anneye giderken oradan bir pastırma alsan.
Yok, yok, yok. Aldım açıkçası az bir peynir, kahve bir şey aldım ama o kadar yani böyle kilo kilo değil.
Peynir. Az bir şey.
Bir hafta 10 gün gidecek kadar.
Yani.
Öyle.
Yani sen alabildin, hiç alamayan da var işte. Hiç alamayan da var.
Yani
3 maaş olduğu için sen bir miktar alabiliyorsun yani.
çok şükür. Ne diyeyim?
Çok şey. Peki nasıl ülkedeki ekonomik durumu nasıl görüyorsun?
Vallahi ne diyeyim şimdi, her görüşten insan var. Herkese de saygı duymak lazım ama
Senin fikrin abi. Herkesin fikri kendine abi.
yeteri kadar doğru yönetilemediğini düşünüyorum açıkçası.
Yani bir
Hem ekonomik açısından hem eğitim açısından.
kısım vatandaşlar pandemi diyor, işte savaş diyor, deprem diyor.
Hepsi bir etken oldu ama
Ama bir kısım vatandaşlar da yönetime bağlıyor.
işte kendini bırakanlar da var mesela. Hani bir şeylerden vazgeçip mücadeleden işte karşı taraf denemek açısından falan muhalefet olsun.
Evet.
İlla ki o kişi o parti değil ama bir deneyin, bir şans verin. Olmazsa yine dönün ama hiç şans da vermiyorlar.
Ama o muhalefet iktidara gelirse ülke batar diye vatandaşlarımız var.
Bakacaksın, göreceksin. Yani şimdi çok mu ayakta sanki?
Yani şu an başarılı görüyorlar ki destekliyorlar yani.
O da onların görüşü, bir şey diyemezsin. Hep birlikte yaşıyoruz.
Onların görüşü. Nedir yani 2024'ten beklentin ne peki abi? Ne olur sizce?
Vallahi mücadele etmeden bir şey olmaz. Biz edeceğiz. Yani halk olarak biz bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bir şeyleri değiştirmeye çalışacağız. Öbür tarafta yürüyen düzen yine yürüyor. Seni düşünen yok yani. Herkes
Yani zengin zenginliğini, fakir fakirliğini mi yaşıyor?
tabii ki, tabii tabii. Mesela bu gündemde olan dolarlar, şu şeyler falan görüyorsun.
Hı.
Onlar nereden çıktı? Son senelerde doğdu. Yani herkes bir kaçağa göçeğe bulaştı. Kimse kimseye dur otur demiyor.
O zaman Türkiye'de
Sen namusunda çalışıp vergini ödüyorsun, kazanamıyorsun. Bir takım bir şeylerle herkes götürüyor.
götürüyor. O zaman Türkiye'de gelir dağılımında bir adalet olmadığını mı düşünüyorsun?
Tabii ki mutlaka.
İnşallah toparlarız.
İnşallah.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Kanalın ismi bu mu?
He?
YouTube'da mı?
Z dayı, evet, YouTube.
Tamam. Ne zaman yayınlanır?
Bir hafta içinde.
Tamam.
Elimizde çünkü videolar var. Bir hafta içinde inşallah. Eyvallah. Dayı gel. Gel. Ve var ya bu mikrofon tam da size çalışıyor.
Abi sen onların yanına niye
Bozulur,
He?
gitmiyorsun ya?
bozulur. O
Sen git onların yanına.
Ben gelirim abi.
mikrofon bozulur.
Nesi bozuk abi? Konuş bakalım.
Bozulur abi,
Abi bozulsun abi. Gider bir mikrofon daha alırız abi.
Ya sana yazık olur, cebine yazık.
Hiç yazık olmaz. Senin için feda olsun 10 tane mikrofon.
Benim için niye feda oluyor? Türkiye için feda olsun senin mikrofonun.
O. He, Türkiye için, insanımız için feda olsun.
He.
Ya biz kendimiz için mi yapıyoruz bunu yani?
Vallahi bilmiyorum bari kimin için yapıyorsun.
He?
Sen de para kazanıyorsun bundan canım, Allah Allah. Sen de kendin için yapıyorsun tabii. Benim için mi yapıyorsun? Türkiye için de yapmıyorsun.
Abi gider magazin yaparım abi.
Zaten bu da bir magazin.
Magazin daha çok izleniyor abi.
Z dayı izleyiver. Senin kaç tane takipçin var?
He? He?
Kaç bin takipçin var?
Bak ben sana bir tane magazin sorusu sorarım burada var ya, milyonlar izlenir.
Yok ama bana ona. Sen bana demiri sor, bakırı sor.
Milyonlar izlenir ama bu o kadar izlenmez. Şimdi para için yapsam gider magazin yaparım abi.
Niye?
He?
Sen bunu keyif için mi yapıyorsun şimdi?
He?
Açık konuşalım.
Abi fenomenler Abi ben bu benim hobim.
Ha. Ya tabii kazanıyorsun bundan ha.
Ben kimin lafına uydum da bu işi yapıyorum biliyor musun? Konfüçyüs'ü tanır mısın?
Yok aman aman. Ben babamı tanırım, bir de anamı tanırım.
Tanımaz mısın? O zaman ben sana tanıtayım.
Hiç kimse tanımam. Aman.
Çinli bir filozof.
He.
Tamam mı? Milattan önce yaşamış. Diyor ki hayatta hiç çalışmamak istiyor musun? Bir dakika.
Yo aman.
Hiç çalışmamak istiyor musun? O zaman diyor hayır hayır bak dinle ama.
Ondan da o sanın. Çalışmasan da o sanın.
Hiç çalışmamak istiyorsan isteyen insanlar için sevdiğin işi yap.
He.
Sevdiğin işi yaparsan çalıştığını hissetmezsin.
Aynen. Biz de severek yapıyorum tabii.
Ha, sen şimdi bu işi seviyor musun abi?
Sevmez.
Bu işi o zaman sen çalışmıyorsun, eğleniyorsun.
Yo <clears throat> ben bundan 5 tane çocuğu geçindireyim.
He? Tamam da işte yani keyif aldığın için kendini
Tabii keyif alayım, severek yapayım. Bir işi severek yapmazsan o işten o şey
çalışmış gibi hissetmiyorsun değil mi?
çalışıp ne hissediyorum tabii.
He?
Ben bunu kırayım, parçalayayım, torbalayayım.
Zevk alıyorsun işte bundan.
Zevk alayım işte.
Tamam işte ben de bu seninle konuşmaktan zevk alıyorum şu anda.
Ha, aynı.
Yani.
Aynı yoldayız o zaman.
Nasıl abi işler nasıl, hurda işleri?
10-15 gündür düşük de şükürler olsun. Ekmek paramızı alıyoruz.
Alıyorsun. Sürekli bu işi mi yapıyorsun?
15 senedir bu işi yapıyorum.
Nasıl gelir durumları? Bir ev falan yapabildin mi bu işten?
Yaptık abi, 2 tane ev yaptım. Bir de köy ev yaptım Allah razı olsun.
Ulan bir de çocukları üniversite okutuyorlar arkadaş ya.
Okumadılar. Yemin ederim okumadılar.
He? Okumasınlar işte, sen bundan ev yapmışsın, o çocuk yapamaz ki ev.
Yapamaz, şu anda yapamaz.
Yapamaz.
Şu anda bir en kötü ev varsa 3 trilyon.
Yani.
Araba bile alamaz şu anda benim oğlan.
Sen yapmışsın demir.
Araba bile alamaz, araba.
Bu hurda demirlerden yapmışsın.
Yaptım tabii.
He?
Bundan yaptık. Şükür olsun bundan yaptım valla.
Yani.
Ben
İşte bunu da görsün öğrensinler yani.
Aksaray'da esnaftım. 2020, 2006'dan mı zarar ettim? Gıda
Memlekette iş yok diyenler utansınlar.
bizim memlekette iş dolu Aksaray'da.
Değil mi?
Fabrikalar vallahi yana yana adam arıyor. Ama bizim köylerimiz buraya gelmiş.
Adam arıyor.
Biz de
Sen niye fabrikaya gidip çalışmıyorsun da bu işi yapıyorsun? Hı?
bizi yetiştiremezdik şu anda.
Hı?
Biz bu işe alıştık ya.
Bu işe alıştın.
Şimdi emir altına yok.
Burada kazandığını o fabrikada alabilir misin?
Burada da 100 lira kazansam orada 1000 lira kazansam yok, burada kazandım vermez fabrika.
Verirler mi? Şimdi bu işte senin patronun var mı?
Benim patronum kendim. Gider şu orada otur.
Kendisi kimseden emir alıyor musun?
Yok almam.
Kimsenin ağız kokusunu çekiyor musun?
Çekmiyorum.
İşte ondan mutlu ve huzurlusun sen.
Sigortamı da kendim yatırayım.
Çalıştığın kadar da sen emeğinin karşılığını alıyor musun buradan?
Bağkurumu, çiftçi bağı. Şu bazen alıyor, bazen alamıyor.
Alıyorsun. Fabrikadaki çalıştığı halde emeğinin karşılığını alamıyorsa şikayet etmesi normal değil mi?
Ya alamıyorum da var.
He?
Tabii canım normal.
Memur işine biz de şey canım.
Hı?
Memura biz de destek.
Memura, işçiye, değil mi?
Tabii tabii. O en düşük şimdi onlar hak neyse versinler.
Hakkını verecek diyor. Neyse hakkını verecek.
Onlara biz de düzgünük yani.
Şu anda mesela yaşların 7,5 lira az bence.
Az.
Az. Geçinemez abi şu anda bizim orada.
Geçiniyorum diyen yaşlılar var. Onlar için ne diyorsunuz? Niye
Ya onların
Yok geçinmek var, geçin.
öyle diyor?
ek geliri vardır onların.
He,
İşi
Muhakkak ek gelir.
kira.
gizliyorlar o zaman, öyle mi?
Tabii ek gelirleri vardır onların.
Şu anda bizim oralarda 10 liradan aşağı kira yok ya.
Birçoğu manipülasyon yapıyor.
Sultan Gazi'de.
Dediğiniz gibi ek gelirleri var, söylemiyorlar ama insanları kandırıyorlar.
Tabii ya.
Ya işçi şu anda en
Geçen ispat ettik onu bir röportajımızda, yayınlayacağız onu.
7500 liraya gül gibi geçiniyorum dedi. Sonra deştik o 5-10 dakika sonra başka gelirleri olduğunu söyledi.
Evde kira mıymış? Evde mi kiraymış? Ya vardır muhakkak. Bir oğlanı
Olmazsa geçinemez.
Siz de hurda işi mi yapıyorsunuz abi?
Aynı bir, evet.
He?
damadı yardım eder, kızı yardım eder, oğlu yardım eder.
Aynı hurda işi
Bir yerden geliri vardır.
Tabii canım.
vardı.
Muhakkak var.
Tabii bir yerde. 7,5'una nasıl geçinecek şu anda ya?
7,5'dan kimse geçinemiz.
Abi niye öyle söylüyorsun peki yani diyelim niye öyle söylüyor yani?
Vallahi bak. Pazar günü alışverişe gittik. Bak hele bak.
Peki benim ek gelirim de var ama 7500 lira yetersiz de niye yeterli diyorsun?
Bak, he. Pazar günü alışverişe gittik. 4 poşete 1750 lira para verdik. Aldığımıza bakıyoruz, poşete bakıyoruz, cebime baktım bir şey yok. Para bitmiş. Aldığımızda bir göze görünen 5 tane makarna, 5 kilo ayçiçek yağı, 5 kilo da pirinç gördüm ben. Öbürleri kıvır zıvır. Ya. Çalışmazsan olmaz bizim işte. Ama çok şükür halimize de.
O poşetin içinde 1700 mü dedin?
1 milyar 700 lira ödedim. 4 poşet.
Et var mıydı içinde?
Eti kurbandan kurbana bizde.
Et yok muydu 1700'ün içinde?
Oo, kurbandan kurbana.
He? Peynir falan?
Peynirimiz biz onları köyden getiririz biz.
Salam, sosis falan. He?
Köyden getiririz biz onları.
E abi ne aldın 1700 liraya sen ya?
Vallahi ben de sana diyeyim işte Allah Allah.
Ivır zıvır.
Ivır zıvır dedim ya. Bir
He?
manda yoğurdu da almam. Kendimiz çalıyor. Manda yoğurduna mı gücüm yeter ya sen de. 5 kilo yağ, 5 kilo pirinç, 5 tane makarna var gözde görken.
O kadar.
Öbürleri kıvır zıvırdı.
Ivır zıvır.
Ivır zıvırdı, çikolata mikolata kıvır zıvır.
Çocuklara gofret mofret.
Çocuk süt.
Vay be.
Çocuk sütü müdü?
İyi ki ben çocukları yetiştirmişim abi ya.
Ya o zaman öyleydi, şimdi öyle.
Yetiştiriyor abi. Şimdi de yetişiyor ya.
He?
Ama o zaman da mesela
Yetişir. Kazanç da arttı yani o şeye göre, eskiye göre kazancımız arttı yani. Eskiden para artıramıyorduk da.
Şimdi sen abi kendi işini yapıyorsun. Bak burada sen
Yani onu demek istedik yani.
bak biz önceden
gayret ettiğin karşılığında daha fazla kazanıyorsun.
Aynen öyle.
Senin sabit bir gelirin yok.
şeyden önce biz
Yok.
Yok.
Ama sabit gelirli çalışan insan.
Biz onlara onlar yetiştiremez abi.
İki tane çocuklu. Adam kiracı. Ondan sonra iki tane küçük çocuğu var.
Onlar yetiştiremez.
Yenge çalışamıyor. 11.400 lira para alıyor. Bu adam ne yapsın abi? He?
Onlara biz de
Mesele onların meselesini konuşuyoruz.
aynen.
onlara versinler abi, versinler, gerçek versin.
Siz şimdi gerçekten işinizin, emeğinizin karşılığını alıyorsunuz.
Karşılığını alıyor biz abi. Alıyor.
Alıyoruz. Ya bizim iş şöyle. Bir gün almasın, ikinci gün Rabbim veriyor.
Heh.
Bizim iş şöyle.
Serbest meslek abi yani.
Ha, serbest.
Serbest meslek. Biz
Serbest meslek. Sen şimdi ay olur 50 kazanırsın.
Aynen.
Ay olur 10 lira 5 lira kazanamazsın.
2, 5 lira kazan. Aynen.
Esnaflıkta bir laf vardır. Gün var, aya bakar, ay var, bir günü beslemez.
Evet. Güne bakar. Ama
Değil mi abi?
Aynen öyle.
Sizin iş böyle.
Aynen öyle.
Ama bizim konuştuğumuz kitle dar gelirli, sabit gelirli, mağdur vatandaşların halini konuşuyoruz abi.
Yani onlara biz de şey diyoruz ama onları versinler biraz. Onlar çok düşük yani, onların maaşı düşük yani.
İşte neden bu hale geldi abi yani? Bundan 3-5 sene önce böyle değildi mesela.
pandemiden önce bedava yaşarmıştık.
Evet.
Vallahi bedava yaşarmıştık. Şimdi bakarsan o.
İşte bu pandemiden mi kaynaklandı bu?
Hiç bilemedik ki neyden kaynaklandığını bilemedik.
Vallahi bilemedik. Biz de bilemedik.
Onu
Ah bilsek de sana da derman olsak. Biz de bilemedik.
Yerlerimiz bitti. Bir şey kalmadı. O yüzden böyle oldu.
Hı?
Yok, satılacak neyimiz vardı zaten ya.
Ya ne vardı satılacak? O satılacak bir şey yok.
Satılacak neyimiz var? Yine şu anda Türkiye dedim elle gösteriliyor ya.
3-5 yer belki satılmış.
Öyle demeyin ya. Biraz da kötülemeyin ya.
Ben de Tayyip'e verdim ama
Abi de verdi ama bundan sonra da kızacağız yani.
ya İmamoğlu geldi Allah için ne yaptı şurada? Bir 36 C'miz vardı. Direkt buraya geliyorduk. 36 C onu da kaldırdı. 3 aydır perli perişanlık. Oradan Ali Beyköy'e gel, Ali Beyköy'den tramvaya bin. Ha yılbaşından sonra ona da bedava binek tramvaya. Ona da aynı ücret yapacağımış. Biz nasıl gidecek? Ondan sonra zaten yarım saat otobüs bekleyelim. Ya,
Kaldırmadı. Devlet kaldırdı. Garajı bu tarafa taşıdı. Yanlış biliyorum.
neyi?
Garaj bu tarafa kaydı. Onu
Abi tek arabayla geliyorduk. Şimdi iki arabayla geliyoruz.
İmamoğlu kaldırmadı. Onu devlet araziyi şeye verdi.
İmamoğlu kaldırdı.
Aşağı tarafı verdi. Abi ben
Hayır hayır. Bir bizim orayı değil ki 5-6 tane otobüsü kaldırdı.
Neyse.
Neyse otobüs boşu boş ver.
5-6 otobüsü kaldırdı.
He.
He.
Şey işçilere versinler abi. İşçiler
Neyse 2024'ten beklentiniz ne abi?
Canımız sağ olsun yeter.
Hı?
Sevdiklerimiz yerinde dursun yeter. Başka neydi?
bizden geçti kalan gençler kendine baksınlar.
Bizlerden geç. Gençler de ne araba alabilir gayrı ne var.
Gençler kendine bak.
Ayaklarını yorganına göre uzatıyor. Atam.
Neden böyle oldu işte abi?
Onu bilemiyor.
Uçtu gitti her şey.
İşte neden oldu, neden?
Onu bilemiyor.
Uçtu da neden uçtu?
Pandemiden öde bedava yaşıyormuştuk diye sana işte.
İşte pandemi mi bunun sebebi?
Pandemi şu dış küresel ya işte neyse.
Deprem, dış güçler,
Dış güçler hep savaş, mavaş hep biz hep Türkiye he?
savaş, he? Yönetenlerin hiçbir suçu yok. He? Yönetenlerin hiçbir suçu yok.
Var olmaz olur mu? Onun da suçu var.
He, niye
Herkesin
Onun da suçu var.
söylemiyorsunuz ama ben söyleyince söylüyorsunuz?
Onun suçu olmaz olur mu ya?
He?
Ya o 5 tane suçu varsa 10 tane de iyiliği var.
Yani ekonomik yönetimden bahsediyorum. Bak mesela gariban Merkez Bankası Başkanımız İstanbul'da kiralık ev bulamamış kendisine. Gitmiş annesinin evine sığınmış yani.
Onun istediği evler bulamadı yazar.
He?
O ucuzunu mu istedi? Ne etti? Pahalısına mı gitti? Ne etti o? O ta İngiltere'den gelmedi mi? Amerika'dan mı geldi o?
Amerika'dan geldi.
Amerika'ya geldi buralar beğenir mi?
Manhattan daha ucuzmuş abi.
Buralar beğenir mi?
bize müsaade edin de biz gidelim.
Hadi müsaade etsin abi.
Biz gidelim. Haydi sana da iyi çalışmalar.
Hadi yolunuz açık olsun. Sağ ol. Eyvallah.